Merhabalar, ismim Mehmet Fazıl Genç, nöroloji uzmanı olarak çalışmaktayım. Fonksiyonel tıbbın veya bütüncül hekimlik yaklaşımları içerisinde magnezyumun bir element olarak, molekül olarak farklı bir yeri olduğunu belirtmek istiyorum. Ben e, magnezyumla ilgili okuduklarımı hatırladıkça ya magnezyumu hiç bilmiyormuşum, hiç tanımıyormuşum dedim. Çünkü biz e, tıp fakültelerinde çok e, kıymetli bilgiler edindik. E, herkes kendi istifade ettiği ölçüde. Fakat şunları ifade etmek istiyorum. Yani magnezyumun e, bir e, tedavide kullanılan bir şeyi kadın doğum hekimlerinin çok önemli yerlerde damardan bile verdiğini, I V dediğimiz intravenöz olarak verdiklerini biliyorduk. Ancak oral, ağızdan verilen ve çok güvenli olan, çok e, sınırlı durumlarda belki kısıtlayıcıları olmakla beraber çoğu hastaya, hatta bugün biz çok ileri düzey sayılabilecek şeyleri hastalarımıza yaparak hücresel düzeyde, çünkü hücre içi bir e, mineralden bahsediyoruz. Yani magnezyum hücre içi bir mineraldir. Yani yüzde doksan dokuzunun hücre içinde olduğunu biliyoruz. Kemik dokuda olduğunu biliyoruz, hücrelerde olduğunu biliyoruz ve e, biz bir şekilde fikrimiz olsun diye al yuvarlağın içerisindeki magnezyuma bakarak kişilerin e, magnezyumu hakkında ciddi fikir sahibi olabilmekteyiz. Fakat bize gelen hastaların e, tedavisinde e, illa bu yöntemi uygulamak zorunda değiliz. Bunu şunun için söylemek istiyorum. Bu kadar e, popüler bir konuda magnezyumla ilgili bazı bilgiler paylaşmak istedim. Neden bugün e, magnezyumu tedavi olarak kişilere vermek zorunda kalıyoruz veya ondan fazlasıyla istifade etmek istiyoruz? Bundan biraz bahsedip devam etmek istiyorum. Magnezyum aslında vücudumuzda çok önemli yerde, hücre içerisinde üç yüz yirmiden fazla kimyasal reaksiyonda yer aldığını bildiğimiz bir madde. Çok önemli. Hakeza bunun gibi başka mineraller de var. Çinkolar var vesaireler. O konulara girmek istemiyorum ama magnezyumla ilgili şunu söylemek istiyorum. Neden acaba bugün biz insanlara magnezyum e, preparat olarak vermek durumunda kalıyoruz? Bununla ilgili bazı şeyler söylemek istiyorum. Yapılmış çalışmalar var. Peynir üzerinden konuşacak olursak, peynir e, yabancıların e, bir bekletilen bir peynirinde bin dokuz yüz kırk yılında, bin dokuz yüz doksanlı yıllarda, iki bin yılında yapılmış magnezyumu, potasyum gibi mineralleri içeren bir çalışmada magnezyumun iki binli yıllarda kırklı yılların neredeyse üçte birine düştüğünü görüyoruz. Yani sizin magnezyum alabildiğiniz kaynağın magnezyumunda düşmeler, potasyumunda düşmeler, dolayısıyla bir gıdalarda içerikte bir fakirlik, minerallerde fakirlik, yani mikrobesin açığı gibi bir şeylere yol açacak şeylerden bahsedebiliriz. Dolayısıyla da Biz bunları tedavide kullandığımızda normale yaklaşmak, normalize etmek veya o an için kişiyi tedavi etmek adına magnezyumdan çok fazlasıyla istifade ettiğimizi belirtmek istiyorum. Ben nörolojik hastalıklarda özellikle magnezyum glisinat, magnezyum bisglisinat formunu, magnezyumun sitrat formunu başka açılardan kullanıyoruz. Özellikle hastalarımızın kabızlığı varsa sitratı da gerçekten istifade etmeye değer buluyoruz. Glisinatın sinir sistemine geçişinin önemli olduğunu ve e, ruhsal hastalıklarda, nörolojik ve psikiyatrik hastalıklarda çok değerli olabilen bir molekül olduğunu kesinlikle e, pratiğimizde görüyoruz ve tedavi aralığı çok geniş bir molekül. Ve e, hücre içerisinde baktığımızda da kişilerde bir yıl boyunca izlediğim hastamın, belli bir miktar almasını istediğim bir hastamın hala çok aşırı düşük olduğunu gördüğümde hayretler içerisinde kalmaktayım. Dolayısıyla da benim hastalarıma vermem gereken önemli maddeler arasında magnezyumun yer aldığını biliyorum ve çok istifade ediyorum ve geri dönüşleri çok mükemmel, çok harika. Dolayısıyla da magnezyumun kişiye özel belki formlarını kullanmak, kombinasyonlarını kullanmak mümkün. Bununla ilgili çok sayıda memleketimizde de ürünler geliştirildi, ürünler üretiliyor artık. Malat formundan da bahsetmek istiyorum. Malat formu şu anda hastalarımızın özellikle kas dokusuna girişi olduğu için magnezyum malat denen form, biz bunları özellikle hastalara kullanırken kişilerin semptomları, hastalık koyduğumuz tanılar üzerinden verdiğimizde hakikaten çok isabetli şeyler yapmış oluyoruz. Fakat bunların kombinasyonlarını kullanmaktaki amacımız kişide birden fazla şikayet olabilir. Bir veya üç farklı formunu kullanabiliriz. Bir de taurat formundan bahsetmek istiyorum. O da yine bir firma tarafından çıkarılmış ve patentli bir molekül olarak bunların hepsi bizim kullanımımız için sunulmuş ürünler ve biz bunları kullandığımızda hastalarımızın yolculuğunda çok faydalı olduğunu görüyoruz. Kendimiz de kullanıyoruz ve e, magnezyumun ağrılı durumlarda, uyku bozukluklarında, özellikle migren ağrılarında, bir yığın nörolojik hastalıkta ve hücresel düzeyde mitokondri ayağında, detoksifikasyon sistemlerinde magnezyumun önemi çok önemli, çok kıymetli, küçümsenmeyecek bir önemi haiz. Dolayısıyla ondan vazgeçemeyiz. Bir dönem popüler, tıpta popülarite her zaman söz konusudur. Kalsiyum üzerinde çok durulurdu. Ancak magnezyumun, potasyumun tüketildiğinde alkali bir bünyeye sahip olmak, yani asidik beslenmeden uzaklaşmak, alkali beslenmeyi de veya vücudu alkali yapmak gibi de çok önemli bir rol üstlendiğini bildiğimiz için çok kıymetli buluyoruz ve pratiğimizde kullanıyoruz. Peki nelerde magnezyum var, nelerden alabiliriz diye soracak olursak o zaman cevabımız çok basit. Bütün yeşil sebzelerde var. Bir kısmında daha fazla olabilir ama Ben e, şunları ifade edebilirim ki avokado muhteşem bir yiyecek. Avokado yağıyla, içeriğiyle, mineral içeriğiyle muhteşem, insanla çok uyumlu bir gıda. Yani avokado mevsiminde tüketilebilecek harika bir yerde duruyor. Onun dışında rokalar, tereler, maydanozlar, marullar hepsi, hepsinin içerisinde ciddi miktarda magnezyum olduğunu biliyoruz efendim. O yüzden magnezyum başka sebzelerde de var. Fakat ön planda bunlar chia tohumları vesaireler, bunlar tüketilebilir. Çok bizim aşina olmadığımız ama günümüzde çok popülaritesi olan bazı gıdalar var. Bu, bu gıdalardan greçka dedikleri, Türkçe'ye kara buğday olarak ifade edilen kinoa gibi bitkiler. Bunlar gerçekten magnezyum açısından ve insanların diğer ihtiyaçları olan mikrobesin içeriği açısından kıymetli şeyler olduğunu, hatta bazen makrobesinler de içeriyor, amino asitler de içerdiği için çok değerli buluyoruz. Bunlardan da zamanı geldiğinde istifade edebiliriz.